Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ormandaki kapı izleyeceğiz. Hadi geçelim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, izlemeye başlayalım. Kamera.
Root, root, come out of your hole and beat the living black as coal.
Arkadaşlar 3 gün sonra
Carrie, we've been walking for like an hour.
maç izlememiz geliyor.
Are you sure this is the way?
Durun.
She knows where she's going, Ben.
Durun kamerayı.
Root, root, go back in the hole.
Kamera şöyle dursun.
Spare the living one more soul. Stop it, Max!
Kamera şöyle dur.
Should we really be doing this? There's a reason the story tells us to stay away from it, right?
Kamera.
Carrie's bag is in the high order vent. I think she would know. Carrie. Probably just the story, Ben. Don't pee your pants again.
Durun kamerayı başka bir yere koyayım. Masanın üstüne koyayım. Ya.
Whoa.
Ya. Arkadaşlar,
It's going to open.
böyle videoların devamını istiyorsanız ilk like atıp abone olmayı unutmayın.
Okay.
Bakalım. Elinde taş var. Galiba kapıyı kıracak. Elinden kan akmasın ha. Kan gelir elinden. Belki canavar vardır. Arkadaşlar. Ya bu ne ya? Hep Facebook'tan şeyler geliyor.
You want to do it? Hey, Ben, Carrie said you'd give you a kiss if you do it.
Hadi ya.
Shut up, Max. No, I didn't.
Arkadaşlar yakın zamanlarda en yeni videolar da gelecek. Kapı kırıldı. Kapıyı kırıyor. Kaç kere denesen kırılmaz. 10 50 kere yap. 50 kere yaptı. Eli kesildi.
At least you tried. Maybe if you're nice enough, it'll just open by itself.
Arkadaşlar bu ne? Uuu. Canavar çıkıyor.
Yeah, Ben, did you try asking him?
Aha.
Yeah, please, root, root, come out of your hole and beat the living black as coal.
Arkadaşlar kapı sallandı. Uf.
Are you going to open it?
Seslenecek, canavar gelecek. Kapı açılıyor kendi kendine. Arkasını dönüp canavar onu yiyecek. Vallahi ben olsam kaçarım.
How?
Ne yaptı? Yedi mi onu?
Ben?
Canavar. O nasıl canavar? Kaç kaç. Kaç. Hızlan hızlan hızlan. Çocuğu tuttum. Ben olsam daha hızlı koşardım. Arkadaşlar bir kere şey yapmıştık. Bir kere pasta yapmıştım. Korku filmi çekmemiştim. Pasta yapmıştım. 60 abone özel. Ablamla birlikte. O zaman izlemeniz için şuradan izleyebilirsiniz. Bu ne? Silahını al, silahını. Silah yok mu? Ama kızın yüzü başka bir şeydi. Değiştirmişler kızın yüzünü. Bakın arkadaşlar, kızın yüzü başka bir şeydi. Kızın yüzü bu sefer çirkin olmuş. Bir de diyorlar kısa korku film. 13 dakikalık. Bu. Kaç dakika olmuş? 5 dakika daha. Arkadaşlar belki böyle korku videoların devamı gelecek.
Matthew?
Arkadaşlar, böyle korku videoların devamı gelecek. Hepinizi seviyorum çünkü. Devamı daha çok gelecek. Beni unutmayın ha. Bakın kızın yüzü çirkin olmuş. Kızın yüzü başka bir şeydi, şimdi çirkin olmuş. Siz fark ettiniz mi? O ne be? Be diye çıkacak kesin. Ne oldu? Adamın kolunu yemiş. Silahlı adamı da öldürdü. Kaç dakika?
No. I'm sorry, Dad. Stop, Marcus. We need to be quiet. What are we gonna do?
Bu ne ya böyle?
Cannot be killed. Our only chance is to run for the woods. We'll make it, Marcus. It gets everyone that runs. We'll have to.
Üf, yine mi sen? Aa, arkasında. Onun dişlere bak. Tek bir kız kurtuldu. Adamla kız kurtuldu.
Dad, what about Mom? We love Mom.
Quiet! Come on, this way.
Kaç dakika? 9. Bu arada telefondan çekiyorum. Bilgisayardan hiç çekmiyorum. Bilgisayarımız çünkü bozuk. Yeni bilgisayar alacağız. Belki yeni bilgisayar alıp çekebiliriz.
Keep watch.
No!
Arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube 3 hafta arkadaşlar YouTube'a katıldığım gün yüzümü göstermiyorum. Şimdi gösteriyor. Kaç? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar
Dad?
kız geldi arkadaşlar.
I told you keep watch, Carrie.
What are you doing, Dad?
This is not something you understand, Carrie. But we in the colony have a job to do.
What are you doing, Dad?
We are the only ones that can protect the world from the door. You betrayed your people.
Arkadaşlar benim kanalıma 100 abone gelsin.
I'm sorry, Carrie.
Pikniğe gideceğiz.
It has to be done, Carrie. It has to be done.
100 abone gelene kadar pikniğe gideceğiz. Kızı bağladı.
Brute. Brute. Get back in your hole. I swear to live.
Kızı da yiyecek galiba. Kapıyı ört. Kızın kolunu ısırdı. Üf. Benim kolum bile şey oldu. Uf.
Fruit, fruit. Go back in his hole. We serve the living when we're
Hadi tut tut. Kıza ne olacak? Ya araba. Arkadaşlar en sonunda kız da ölüyor ve bu videonun sonu oluyor. Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız o zaman
Watch new scary vids every Tuesday, Thursday, and Friday.
videoya 1000 like gelsin. 100 abone gelsin ve bay bay. Kapansana.